Evet, bugün sizlerle birlikte Tokat Kulesi oynayacağız. Elcan'ımla birlikte. Videoyu duyup ve geldi oyuna. Oley. Evet, hoş geldin. Bekle, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin videoya Elcan baba. İlla yürütüyor beni. Tokat var arkadaşlar. Bu ne lan? Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Gel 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 gidelim gidelim. Gel gel gel. Hadi gel şu parkuru yapalım. Ya oğlum bak. Oh. Bir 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 bir. Tamam. Bir bir bir. Tıklamıyor. Lan. Bir. An. Oğlum. Lan dondu etraf, dondu. Lan V P N nereden çekiyor? Uranüs'ten çekiyor V P N. Lan. Bir. Ne oldu lan? Gir. Teşekkürler Elcan. Eh, aldım çikolatalı mikeri. Gel gel gel, senin de sana da kapıyı aç. Abi ben ben anlamadım, V P N kötü herhalde lan. Bu ne? Uranüs'ten çıkıyor V P N. Neyse hadi. Bugün sizlerle birlikte bu obiyi bitireceğiz. Oha. Bitireceğiz. Gel hadi. <laughs> Duvara gitti. Gel gel. Gidecek mi? Ben gideyim. Koş. Koş Ahmet'ten. Abo. Gel lan buraya. Dokundu gitti. Helal canım. Oluyorsun sen. <laughs> Abi bu ne? Geliyorsunuz, interneti kapatıyorsunuz. İnterneti şimdi açıyorsunuz, yoksa Allah belanı versin. Allah belanı versin. Eyvah. Evet. Ondan sonra oyunu bitiriyorsunuz. Birazcık. Evet. Ulan canım gitti benim lan. Aa, Asim geldi. Hoş geldin Asim'im. Asim aşk. Bekle şöyle. Hoş geldin videoya. Merhaba de.
Tamam. Oğlum çocuğun hesabı gidiyordu az kalsın he. Ban yemiş. Oğlum Asim'in şeyi gitseydi çok kötü olurdu lan. Arkadaşlar oyunu yanlışlıkla bitirdim. Orada zıplama bir şey varmış. Hoppa. Bitti. Kral olduk arkadaşlar. O zaman o zaman aşağı atlıyoruz. Biz at değiliz. Biz insanız insanlar. Aa! Bitirdim lan. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Asim'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Asim'in kanalı da linklerde aşağıda olacaktır. Değil mi Asim'cim? Hadi sana iyi eğlenceler. <laughs> Kaçıyor ya.